Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yirmi beş bin olacak. Arkadaşlar yetmiş aboneyiz. yüz abone yapalım. Can, canlı yayın açacağım. Canlı yayın arkadaşlar iki saat üç saat geçirebiliriz. Çünkü cumartesine denk gelebilir. Cumartesi günü canlı yayın açarsak fazlasıyla canlı yayın yapacağız. Buna merak etmeyin ama arkadaşlar gerçekten iyi oynayanlar gelsin. Yoksa arkadaşlar almayacağım. Tam canlı yayında durabilirler ama arkadaşlar benimle beraber oynayamazlar. yirmi beş yirmi yedi bin kupa arası yirmi yedi bin kupa olan kişiler benimle oynasın. Diğer türlü arkadaşlar çünkü herkes istiyor. Ondan sonra da kavga falan çıkıyor, sıkıntı. Arkadaşlar böyle beş yüz elli kupa falan şaka. Arkadaşlar beş bin bir kupa falan yaptığımızı yapacağız. Çünkü arkadaşlar şey yapmam lazım. Başlıkta yirmi beş alıyorum olabilir ya da başlık olmayabilir. Tam orada emin değilim. Ama büyük ihtimalle olacak. İnşallah arkadaşlar bu videoda yirmi beş bin yaparım. yedi tane falan video denedim. Hiçbirinde yapamadım. Bayağı da çalıştım. Yani yirmi dakikalık video oldu. Atamadım. Zaten e, kupa düştük ondan altı altmışlara falan indi. Olmadı. İşte bu. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Arkadaşlar artık bu videoda on dakika içerisinde otuz arkadaşlar iki video yapacağım. Arkadaşlar on dakikalık limitim var biliyorsun. YouTuber'lar bilir. O yüzden arkadaşlar işte başka yapamıyorum. O yüzden bir tık sıkıntı. Arkadaşlar bu videoda doksana gelip bir video daha açıp işte yüz mü yapayım yoksa arkadaşlar montajlayayım mı? Ama bu seferlik öyle yapacağım çünkü arkadaşlar hiç kimse yazamaz artık. Arkadaşlar şu an yani ben kaç kupa olduğumuza bakabilirim. Tamam arkadaşlar şu, şu anda bakamam ama siz yayınlanmadan önce söyleyebilirim. Arkadaşlar video yayın, yayınlanmaları büyük ihtimal on dakika bulur. Bugün iki video zorlarsam zorlarsam arkadaşlar aklımda Roblox bir şey de vardı, yeni güncellemeyi tanıtma. Bilmiyorum ki arkadaşlar, diğer yeni güncelleme dediğimde arkadaşlar üç beş gün olan güncelleme. Yani çok çalıştım da yok arkadaşlar, olmuyor. İkinci günde herhalde iki video açıyorum on birin sekizinde, yani cumartesi günü Cumartesi günü şeyde sekiz saat yirmide. Tabii bilenler varsa arkadaşlar, bütün güncellemeler saat sekizde geliyor. yedi buçuk gibi canlı yayın da yapıştırabiliriz. Arkadaşlar Allah'ım yine yirmi yedi. Olmadı. Yapamadık. Başaramadık. Uy. Uy, T R T G. Byron amca yapıştırmış bu arada. Ama al işte ya. Şimdi adamlarda. Taktik adamlarda. Hah, bire gitti. üç ve bir de otoymaz yani. Gelirse basarım. Gelene basarız kardeş. <laughs> Okey. Buradan sağ. sekiz kupa. seksen. Arkadaşlar doksan falan yapabilirim. doksan. Belki bu videoda yirmi beş K yapabiliriz ama arkadaşlar ben yani iki video mu açsam bilmiyorum ki. Artık söylersiniz, yorumları yazın arkadaşlar, ne olur yorumlar çok önemli. Yorumlara hiçbir şey yazmazsanız gerçekten YouTube'da ne beş gün falan ara verebilirim. Çünkü arkadaşlar hiç yorum yazmıyorsunuz. Tamam, siz haklısınız. Çok az kişi. Tamam arkadaşlar, yüz abone olduğumuzda yazın ama okey. Okey diyenler bir like atsa teşekkür ederiz. Arkadaşlar bu arada videolar yapmak zor. Hem bir şey bulacaksın hem bir şey olacaksın. Arkadaşlar